Süper. Evet, çok şükür atlattık.
Evet.
O da nazar olsun gerçekten Sevilay'ın dediği gibi.
Evet.
Evet, peki bu yurt dışı seyahatlerinde Deniz'in tepkisini de merak ediyorum. Deniz, şimdi yurt dışındaki gezileriniz evet çok güzel. Sonuçta kendi ülkesi ve daha farklı algılayış biçimi ama farklı ülkede farklı insanlarla karşılaştığında neler hissetti, neler yaşadınız? Onları da bir anlatırsanız.
Evet, mesela şöyle bir şey var. Gittiğimiz yerlerde kiliseleri falan da dolaşıyoruz biz.
Hı hı.
Farklı bir din olduğunu Deniz yaklaşık 4-5 yaşlarında falan öğrenmiş oldu yani. Mesela biz onları filmlerde falan belli bir yaştan sonra görüyorduk.
Hı hı.
Ben mesela ilk nerede bir öğrendiğimi düşünüyorum. Cüneyt Arkın'ın filmlerinde bu Bizanslılar falan. <laughs> Mesela o zamanlar ama farklı bir din olduğunu Deniz çok küçük yaşlarda öğrendi. Daha sonra mesela gittiğimiz yerlerde ben domuz eti yemiyorum. Uyardığımızda gelen şeyi mesela Deniz neden yemiyorsun falan diye bana soruyordu. Yani bunlar hep algıyı açan şeyler aslında benim gözlemlediğim.
Hı hı.
Çünkü sorguluyor neden yemediğini. Yani babamın kendine göre bir demek ki şeyleri var falan diye böyle kendi kafasında düşünmeye yönlendiren olaylar gibi geliyor bana. Farklı bir din, farklı yemek kültürü, insanların farklı dillerde konuşması. Mesela Deniz ilk çıktığımızda Ukrayna'da insanların dediklerini anlamadığımızdan, o zamanlar tabii daha küçük, ilkokul bile değil, farklı diller olduğunu o zamanlar öğrenmiş oldum.
Hı hı. Peki Deniz'in annesiyle ilişkisini de merak ediyoruz. Sevgili Sevilay'cığım da sordu az önce. Hani anne oğul ilişkisini de biraz dinlesek.
Valla aslında kendisine sorsak daha iyi ama hani ben
Sıdıka Hanım gelsin, ona da soralım.
<laughs> ay o gelmez de Deniz'e sorsak demiştim. <laughs> Şey geldi.
Gelsin. Çağıralım, Deniz gelsin.
Dur maçtan çıkayım.
Deniz merhaba canım.
Merhaba.
Nasılsın?
İyiyim.
Deniz, babanla çok geziyorsunuz, annenle, babanla. Biraz bize gezilerde en çok neleri seviyorsun, neler yapmaktan hoşlanıyorsun anlatabilir misin?
En çok kiliseleri seviyorum. Öyle yerler çok güzel oluyor.
Ne var mesela kilisede?
Böyle her şeyin fotoğrafını çekiyorum. Ben fotoğraf çekmeyi çok seviyorum biliyorsun baba.
Harika, harika. Mum dikiyor musun kilisede? Diktin mi mum? <laughs> Dilek dilemedin mi kiliseye gitmişken?
Hayır, sadece yanlışlıkla söndürdüm bir kere.
<laughs> Peki en çok hangi ülkeyi sevdin Deniz gittikleriniz içinde?
En son gittiğimize.
İtalya'ya mı?
İsmi neydi?
Hangisi?
Evet, İtalya.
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 Gördüm fotoğrafını. Pisa Kulesi'ne şöyle bir el uzatmıştın.
Ama İtalya'da tek domuz etli pizza vardı.
<laughs> Hay Allah ya. Yok muydu başka türlüsü?
Evet, o yüzden yemek zorunda kaldım.
Olsun, yiyebilirsin. Bir sıkıntısı yok. Farklı lezzetleri de denemek lazım, değil mi?
Tadı normal sucuk gibiydi ama daha sertti ve kuruydu.
Evet, biraz öyle oluyormuş. <laughs> Deniz, annenle ve babanla ilişkini anlatabilir misin? Annenle neler yapıyorsun, babanla neler yapıyorsun, neleri yapmaktan hoşlanıyorsun annenle ve de babanla?
Babamla zaten yaptığımız her şeyi Instagram'a ya da YouTube'a koyuyoruz.
Hiç özel bir şeyiniz kalmadı mı sizin? Hay Allah. Bakın Alper Bey, bu da size bence bir uyarı.
<laughs>
<laughs> Peki annenle?
Bazen annem bana kızıyor, babam hiç kızmıyor ama annem bazen kızıyor.
Ama birilerinin de bazen kızması gerekebiliyor.
Belki yaramazlık yapıyordur.
Annem birazcık sakar. Bugün hatta bir yerlerini şeyle yaktı. Naylonla.
Vallahi anneler hep öyle oluyor. Bak ben de düştüm, bak kolumu yaraladım.
O.
Geçmiş olsun.
Annem mesela benim her istediğim şeyi yapmaya çalışıyor. Ama çoğunda kızıyor, bağırıyor. Mızırdanıyor.
Anne biraz
Anne gidip geliyormuş şimdi.
<laughs> acaba neden kızıyor? Sen de biraz yaramazlık yapıyorsun galiba.
Hayır, hiç yaramazlık yapmıyorum.
Kızdırmasın.
Sadece bir şeyler istiyorum. Emre'ye çıkabilir miyim diyorum.
Ne?
Bazen telefon konuşmalarında çok sinirlendiği için
İş yeriyle konuşmalarında çok sinirlendiği için.
bana kızıyor. Hani benden buluyor iş yerindeki şey kızmalarını.
Ama bazen öyle şeyler olabilir. Ama sen bunun farkına varmışsın. Deniz, Denizciğim, aslında sen annenin sana gerçekten sana kızmadığının farkındasın bence.
Evet.
Yani annenin işle ilgili sinirlendiğinin farkındasın. Onun için
Ama bazen gerçekten bana kızıyor. Mesela yere düştüğümde falan hemen bağırıyor.
Ah annesi ah. Peki Deniz, senin en büyük hayalin ne?
Bilim adamı olmak, bir de bütün ülkeleri gezmek.
Oo, bütün ülkeleri gezmek ne kadar güzel.
Bir de bir tane daha var, ölümsüz olmak.
Oo, keşke. Ama belki bilim adamı olduğunda ölümsüz eserler bırakırsan arkanda ölümsüz olursun o zaman.
Hmm.
Belki bir proje üretirsin. Dünyaya miras kalır senden. Neden olmasın?
Belki
Olabilir.
Peki Deniz bir şey soracağım.
güzel bir
Hani böyle doğaya çok sık çıkıyorsunuz ya.
Hı hı.
Hiç sıkıldığın zamanlar oluyor mu?
O kadar çok az. O da akşamları.
Yani
Çadıra gittiğimiz günlerin akşamları hep babam ve annem arkadaşlarıyla konuşuyor da akşam 3'e kadar. Ben çadırın içinde oluyorum. Bazen ben uyuduğumda beni bırakıyorlar. Arkadaşlarıyla konuşuyorlar.
ama
Bazen uyanıyorum. Babam telefonunu unutmuş oluyor. Ona hiç söylemiyorum. Ama telefonuna bakıyorum. Ama artık duymuş oldu.
<laughs> ama keşke bunu söylemeseydin. Artık daha dikkatli davranıp unutmayabilir.
Olsun, kızmaz ki babam.
<laughs> Canım benim.
Zaten şarkıyı ben bitirmiyorum.
Deniz
Zaten uyuyorum. Zaten akşamları uyuyorum.
sen küçükken Comanchero'yu çok seviyormuşsun, o Comanchero şarkısını. Hatırlıyor musun onu?
onu hatırlıyor musun?
O ne? O ne?
Küçük bir videom var senin.
Comanchero, Comanchero diye bir şarkı var.
Onu hatırlamıyordur o.
<laughs>
Bak bir o şarkıyı söyler misin?
Yayından sonra açayım sana. Comanchero. Comanchero.
<laughs> Hiç.
Hatırlamadın mı? Onu açıp bakardın hep.
Peki Deniz, çizgi filmleri seviyor musun?
Çok.
En çok hangi çizgi filmi seviyorsun?
Gumball ve Teen Titans Go, bir de adı neydi onun? Esrarengiz Kasaba.
Müfettiş Gadget.
Peki,
Evet, Müfettiş Gadget'ı da seviyorum. Onu Netflix'ten izliyorum ama.
evet. Peki benim oğlum da hep Netflix izliyor. Peki sen hangi çizgi film kahramanı olmak isterdin?
Ben mi? Gumball.
Oo. <laughs> Peki en çok yapmayı sevdiğin şey nedir Denizciğim?
Köpekleri sevmek, şeylere falan gitmek, işte çadırlara falan gitmek. Hatta köpeği sevdiğim bir tane fotoğrafım var. Göstereyim mi?
Evet, ben internette gördüğüm fotoğraf mı acaba?
Ha, İnternette gördüğünüz değil. Daha YouTube kanalına, Instagram'a başlamadan önce, daha 3 yaşındayken, kreşin öncesindeyken.
Aa, evet, ben bunu gördüm. İnternette buna benzer bir fotoğrafım vardı. Yine bu köpekte başka bir fotoğrafını gördüm.
Zaten ben hep bu köpekle oynuyordum eskiden. Bunu hep buluyordum.
Bazen üzerine binmeye çalışıyordum değil mi baba?
Evet.
Ama bazen beni ısırmaya çalışıyordu değil mi baba?
Seni görüp. Evet. Çok seviyorduk seni.
Ama artık onun
Yaptığın sporlardan en çok hangisini seviyorsun?
hepsi.
Hepsi mi?
Hepsi.
Hepsini seviyorum.
Nasıl öğrendik?
Peki kaya tırmanışları seni zorladı mı Deniz? Kayaya tırmandığını da gördüm ben.
Çok fena zorladı. Hatta babamla kavga ettik orada.
Aman tanrım. <laughs> Gerçekten mi?
Herkes
Evet. Sonra zar zor babamı bir daha gelmeye ikna ettim.
bir kez çıktı.
Peki.
Çıktığı yerde kaldı. İnmiyor. <laughs> Aşağıdayım ben falan. Sonra arkadaşlar yardım etti artık.
Çünkü ayağım basacak yer yoktu.
Bu arada
Çıkarken elimde puf olduğu için böyle elime dokundura dokundura çıktı. Sonra puf bitti.
Hep bir bahanesi var.
Bak.
Deniz'ciğim şimdi mesajlara bakacağım izninle. Şimdi mesajlar akıyor. Sevilay'cığım da hatırlattı ama şimdi Deniz'in konuşmasının bitmesini bekliyordum. TÜRSAD Yönetim Kurulu Başkanı sevgili Bülent Bilgiç de izleyenlerimiz arasında merhabalar, hoş geldiniz.
Evet.
Diyor ki ilerleyen süreçte kıymetli Alper Bey ve sevgili oğlu ile ortak sosyal projelerde olacağız inşallah demiş. Merak ettim bu projeleri. Nelerdir bu projeler?
Vallahi geçen hafta görüşmüştük Bülent Bey'le. Buradan sevgilerimizi de yolluyoruz. Beraber çocuk dostu oteller, ondan sonra kış otelleri, termal oteller gibi yerlerde Deniz'le beraber bizleri misafir edip orada beraber zaman geçirip oradan videolar paylaşıp gibi bir şeyler konuştuk ama daha tabii kesinleşmedi.
Hı hı. Hı hı.
Hatta öbür hafta bir daha görüşeceğiz. Böyle bir projemiz var sosyal anlamda. Bakalım hani nasıl ilerleyecek, nasıl şimdi biz yurt dışına falan da yani projelerimiz var ya, tabii onların da 300'e yakın otel var derneklerinde.
Evet.
Bayağı güçlü bir dernek. Bazı kanallarla anlaşmaları var. Bakalım hani ne yönde ilerleyecek, tam bir şey diyemeyeceğim ama güzel bir şeyler çıkacak gibi, evet.
Netleşmedi henüz diyorsunuz.
İnşallah.
Umarım yolunuz açık olsun diyorum bu projelerde de.
Evet. İnşallah.
Peki çocuklar malum şu dönemde anne babalar aslında daha çok da bana göre kendi rahatları için çocukların eline birer cep telefonu, tablet verip kendileri çok daha rahat zaman geçiriyorlar ama Bir tarafta çocuğu mağdur ediyorlar. Deniz'in bu teknolojik <laughs> aletlerle arası nasıl? Siz bu dengeyi nasıl kuruyorsunuz? Aslında doğaya çıktığı için tabii ki telafi ediyorsunuz ama
Hı hı. Şöyle söyleyeyim, şimdi Deniz'i hiç telefon, tablet, gerçi tablet yok zaten de, yani telefon bakmıyor falan diye algılıyorlar insanlar. Nasıl başarıyorsunuz falan diye yazıyorlar bazen. Tabii öyle bir şey yok. Yani bu çağda, bu zamanın ruhunda bir çocuğun telefona bakmaması gibi bir şey ben zannetmiyorum.
İmkansız.
Tabii imkansız bir şey. Siz göstermek istemeseniz de her ne kadar yok deseniz de belli bir yaştan sonra hele ilkokul çağında ya gittiği doğum gününde ya arkadaşlarında oynarken falan filan kesinlikle zaten onları görüyorlar.
Hı hı.
Tabii bunu saklamak da aslında çocukta daha, yani benim kendi şahsi düşüncem, ona telefon vermemek çocukta daha çok ona karşı ilgi uyandırmak gibi geliyor bana. Yani bence günde, hani benim kendi düşüncemdir. Tabii ki günde bir saat falan telefon bakmasına bence bir, hele bu Covid döneminde bir mahsur görmüyoruz.
Zaten oyalamak çok zor hele ki şu dönemde çocukları evde tutmak ve onları sıkılmadan <laughs> onlarla zaman geçirmek çok zor.
Zaten kesinlikle. Zaten ister istemez Covid döneminde yani hep berabersin, eve tıkılmışsın falan.
Hı hı.
İnsanlar birbirlerine daha kolay sinirlenebiliyor. Ama genel olarak şöyle söyleyeyim. Hani Deniz telefona bakıyor mu? Bakıyor. Ama çok fazla değil.
Dengeyi sağlamanız güzel bu anlamda. Peki
Söyleyebilir miyim? Anne bir şey sorabilir miyim?
Deniz, yine bir gel Deniz burada söyle.
Gel.
Ben de telefondan oynadığım oyunların bugün şeyini aldım. Kutu oyununu.
Ha, o kutuyla
Oh, harika, süper. Babanla en çok hangi oyun oynamayı seviyorsun?
Babamla en çok savaş oynuyorum. Kolunu falan kırmaya çalışıyorum. Bazen inciliyor.
çimlerde genelde kavga ediyoruz.
Ama oyun olsun diye.
Tabii oyun
Bazen ben kusacak gibi oluyorum. Babam karnına vuruyor. Ben bazen babamın kolunu çeviriyorum. Kolum kırılacak diyor ama hala bırakmıyor. Hala savaşmaya devam ediyor. Ama
Arkadaşlarınla görüşebiliyor musun Deniz bu arada?
evet, zaten yarın arkadaşımın doğum gününe gideceğim.
genelde arkadaşlarıyladır zaten. Hatta Deniz ilk arkadaşına kaç? 3,5 yaşında falan arkadaşında kaldı bu.
Öyle mi?
İki.
İki de değil canım.
İki de Ulviyan'da kaldı.
3,5 falan. Yani Uygulan diye bir arkadaşı var. Gece orada kaldı yani.
Ama çok özgüvenli bir çocuk ve de sonuçta kendi başına kararlar da verebiliyor anladığım kadarıyla.
Ben bayağı
Çatıştığınız zamanlardan da bahsetmek istiyorum ben. Hani böyle sizin hayır dediğiniz bir şeyde Deniz direttiğinde mesela babam kızmaz ki dedi az önce. Yani her şeyi kabul ettirebiliyor mu size? Böyle öpücüklerle kandırıyor mu?
kandırıyor işte.
<laughs> Evin otoritesi anne anladığımız kadarıyla. Zaten
Evet. Kötü polis o, iyi polis ben.
<laughs> Deniz kardeş istemiyor mu diye bir soru geldi.
İstiyorum. Eskiden istemiyordum da istiyorum ama erkek olsun, kız da olabilir de erkek olsun kardeşim olursa kız da olabilir ama erkek olsun.
Neden erkek?
Bir de en çok istediğim mesela bebek doğduğunda falan ölmesin.
Tabii.
Ha, tabii ki dünyadaki hiçbir çocuk ölmesin.
Allah korusun.
Hiçbir çocuk ölmesin.
Evet.
<laughs> Seda demiş ki çok merhametli yetişiyor. Ben kolunu kırmaya çalışıyorum dedi ya. <laughs> Biraz gülmüşler. Denizciğim, peki bu korona sürecinde Deniz sen de virüsü anlatan bir videoda rol aldın. Kısa filmlerde oynadın farklı konularda. Biraz bu film çekimler sırasında neler yaşadığını da anlatmak ister misin? Nasıldı?
Evet.
Eğlenceli miydi?
Çok zordu.
Deniz?
Ya o koronavirüs filmlerinde falan hep babam öndeydi. Ben normal filmlerde öndeydim. Bir de ben koronavirüs hiç kafaya takmıyorum. Bazen sokağa çıkma yasaklarında bile çıkıyorum.
Ama kafaya takmıyorum diyorsun ama çok tehlikeli. Dikkat etmen gerekiyor. Maskeni takmayı ihmal etme mesela.
İşte maskeleri falan takıyorum da dışarı çıkma konusunda dikkat etmiyorum. Hep dışarı çıkıyorum ama maskemi takıyorum. Bir de geldiğimde elimi yıkıyorum. Başka? Zaten yapacak.
Hayır.
Bir de pandemi yapıyorsunuz.
Peki
Pandemi ne?
pandemi bu salgın dönemi demek. Şimdi böyle virüs salgını var ya, virüs salgınına böyle büyük bir salgın olduğu için pandemi deniyor ona.
Evet. Ben size soruyormuşum gibi oldu ama o da.
Sorabilirsin, sıkıntı yok. <laughs> Peki okulu özledin mi? Okula başlamadı değil mi? Yani bu korona sürecinde okul uzaktan eğitim aldı.
Uzaktan eğitim.
Uzaktan eğitim aldı. Karne bugün alındı sanıyorum değil mi Deniz?
Alınmadı.
Almadınız mı karneyi?
Gelmeyebilir karnemiz.
Karnenizi bence okuldan alabilirsiniz diye düşünüyorum. Büyük ihtimalle okuldan alırsınız. Peki Deniz, en çok hangi filmde rol almaktan mutlu oldun?
Hepsinde ama şey dışında bazı filmlerin saçma oluyor. Saçmaları falan çok sevmedim.
Hangisini mesela? Ben mesela birçoğunu beğendim. Mesela Papatya'yı çok beğendim. Deniz'i beğendim.
Ben mesela şeyi çekmeyi çok sevmedim. Hani bir tane vardı ya, ekmek sürüyordu. Ben abiden
İlk filmi. Deniz.
şey istiyordum, gazoz istiyordum 1 TL'ye. Sonra okula gidiyordum.
Evet.
Okuldan kaçmış falan. O gün falan o videoyu sevmemiştim. Bir de onda boşu boşuna hamburger yaptılar. Ziyan ettiler.
Hamburger.
Evet, hamburger yapmışlardı ya ben yiyeceğim diye filmde.
Ha, evet. Hamburger sipariş etmişlerdi. Bu da hamburger yemiyor. Yani şeyden yemiyor. Öyle yerlerden.
Evet, ben sadece Tom's Burger'den yiyorum.
Evet. Onu söylüyor yani.
Bir de şeyi merak ettim.
Boşu boşuna.
Deniz
Bir şey söylüyor.
Evet.
hani arabada bir gün giderken baban sormuş ya sana karnın acıktıysa sağlıklı şeyler yiyeceksen şunlar şunlar var. İşte fast food yiyeceksen işte zararlı yiyecekler istiyorsan şunlar şunlar var. Sen de mırıldanıp seçme hakkım olsaydı özgürlüğümü <laughs> isterdim demişsin. Mesela buna çok güldüm ve etkilendim. Biraz ondan da
Ben öyle bir şey dedim mi baba?
Bir kez arabadaki muhabbeti söylüyor.
Hı.
Sen hatırlayamıyor olabilirsin.
yani mesela o beni Alper Bey hakikaten çok ilgimi çekti.
Evet.
Şimdi burada hani
Ben önüne seçenek sundum.
seçenek sunuyorsunuz ama hani o kendi acaba çocukta şey etkisi <laughs> oluyor mu? O yine kararsız kalmış.
Olabilir vallahi. Onu psikologlar sormak lazım.
Bir şey söyleyeceğim.
<laughs>
Deniz bateri de çalıyormuşsun sen.
Bir şey söyleyeceğim.
Bak
Evet, şu an arkamda. Baba çekilir misin be?
belki bize bir gösteri yapabilirsin
Burada da gitar var.
kapanışta.
Gitarı da babam çalıyor. Ama konserde Emre diye bir arkadaşım çalmış. Hatta o konser şeye bile çıktı. Canlı yayın diyorum habere.
Evet. Haberlere çıkmışlar.
Kapanışta bize belki babanla birlikte bir parça, bir şarkı çalarsınız birlikte. Baban gitar çalar, sen de bateri çalarsın, olur mu?
Olur.
Babam gitar çalabiliyor mu?
Bir şey söyleyeceğim.
Evet, söyle bakalım.
Hani ben söyledim ya. Neydi? Neyse hatırlanınca sorarım. Başka bir soru soracağım. Bu canlı yayını neden yapıyoruz? Neden bugün? Neden bu kadar şey?
Neden?
Neden bilgisayardan değil? Neden yanımızda biri varken değil?
Neden bilgisayardan değil? Neden? Çünkü bu Instagram programı, çünkü Instagram'dan yayın yapıyoruz. Onun için de telefondan olmak zorunda.
Abi bir şey söyleyeyim.
Bilgisayardan da belki yapılabiliyordur. Ben denemedim henüz ama belki olabiliyordur. Bilmiyorum.
Böyle
Öğrenmem lazım.
Bir şey söyleyeceğim.
Söyle bakalım.
Sabaha kadar bir şey söyle.
Hani sen şey dedin ya, siz şey dediniz ya, en sevdiğin film kahramanı ne?
Hı hı.
Bir de Adventure Time'daki film var. Kolyesini takıyor.
Vay, çok güzelmiş. Deniz, doğada neler öğreniyorsun?
Evet. Her şeyi öğreniyorum. Mesela çok eskiden kedilerden çok azıcık daha az korkuyordum. Ama artık daha fazla korkuyorum. Yani bu bir şey öğrenmek değil, unutmak. Ama çoğu şeyi öğreniyorum mesela. Bazen baltayla ağaç değil de dalları kesiyorum babam izin vermese bile.
Al mı?
Yere düşen dalları.
Hayır, ama yere düşen dağları kesebilirsin.
Yere
Yok, ateş yakıyoruz ya, onları söylemek istedim.
kesiyorum. Bazen çadırın şeylerini yapmaya çalışıyorum.
Evet.
Peki Denizciğim,
Evet.
bize bateri çalacak mısın?
Ne zaman?
Şimdi
Biraz, şimdi de çalabilirsin. İster misin çalmak?
biraz.
Birazdan.
Tamam, sen hazırlanabilirsin o zaman.
Tamam. Durun, bataryayı hazırlayayım.
Aa, bir de Deniz, bir şey daha soracağım unutmadan.
Tamam.
Bir evcil hayvanın olsun ister miydin evde?
Aa,
Bak ben anneme köpek alalım diyorum. Annem köpekten korktuğu için ben kedi alalım dedim. Şu an kedi konusunu düşünüyor. Babam zaten alacağız diyor. Aslında köpek almak istiyordum ama babam köpeğe izin vermeyince kedi alacağız artık. Zaten annem bizi ikna ederiz. Annem de bunu duyuyorsa anne al artık şu kediyi.
Bence de annesi lütfen evde bir evcil hayvan olması bence şart yani. Hele ki bu kadar doğayla iç içe yaşayan çocuk.
Annem kedi ve köpekten korktuğu için ben ona bütün iş sana yaklaştırmam diyorum. O umursamıyor yani, alsın.
Aslında anne sizden daha çok sevecek eve kedi geldiği zaman. Çünkü o zaten kendini sevdirir. Bizim de var bir kedimiz, Duman. Hatta biz Dalaman'da yaşıyoruz. Muğla Dalaman'da yaşıyorum ben de. Burada bir yangın olmuştu yazın. Göcek yangını hatırlarsınız. O yangında kendisi geldi, yavruydu balkonumuzun altına. Biz de aldık, sahiplendik onu. Şimdi kocaman oldu, bir yaşına geldi. Gerçekten
Biz de kedi alırsak bizim altta siyah renk bir kedi var. Eskiden onun ayağı kırılmıştı. Yani üzerinden bir şey düşmüştü ya da ezilmişti değil mi baba?
herhalde.
Sonra biz onu hastaneye götürdük arabanın arkasına koyup. Onu iyileştirdiler, yeniden sokağa bıraktılar dedi bana. Bize demişti değil mi baba?
Evet, veteriner.
İşte o zaman bizim yere gelmiş olabilir. Rengi de aynı. Biz onu bebekken şeye götürmüştük. Sahiplenirsek onu sahipleneceğiz.
harika.
Bir de o şey Hiç aç değil. Mesela bir yemek verdiklerinde onun çocuğu var sanırım ya da onun mavi bir beyaz bir tane kedi var. Onun arkadaşı da olabilir. Hiç kendisi yemiyor. Kendisi tek onun yediklerini, o beyaz kedinin yediğinden sonra kalanı yiyor. Evet.
Deniz, bir şey daha soracağım sana. Bence en kısa zamanda kesinlikle siz kediyi alıp eve böyle güzelce süsleyip getirin. Annenize de sürpriz olsun. Hem de inan annen daha çok sevecek, sizden daha fazla sevecek. Kedinin bakımı bile daha kolay evde beslenecek evcil hayvanlar arasında. Evet, köpek biraz daha zor, meşakkatli ama kedi daha rahat beslenebilecek bir şey.
İkna edeceğiz.
O zaman baba şöyle yapıyoruz. Dur, ben babamın kulağına söyleyeyim çünkü annem de katılık şu an. Annemin hiç bilmediği bir zaman bu kedi. Tamam ama yarın.
Tamam. Yarın sürpriz yapıyoruz. Eve getiriyoruz.
Tamam.
Ama kedi değil.
Sonra paylaşın Instagram'da, biz de görelim. Denizciğim, bateri
Tamam.
Tamam.
çalabilecek misin? Deniz.
Tamam ama onun için birazcık daha şey olması lazım da bana priz takar mısın?
Hadi bakalım.
Elektrik çarpar.
Ben priz takıvereyim. Deniz gelsen burada konuşalım.
Tamam. Hadi bakalım Deniz. Senden güzel bir
Ben de o sırada size bir soru sorayım.
sor bakalım.
Son soru.
Sorayım.
Ama bu saçma bir soru olacak biraz.
Deniz,
Bilemiyorum. Sor bakalım.
Sizce bu gerçek mi? Gerçek altın mı değil mi?
Gerçek altın olmayabilir.
Bu plastik.
Plastik mi? Aa, çok güzel.
Evet, anneme anneler günü için almıştık. Babama da babalar günü için çok güzel bir hediye alacağım. Babam birazcık biliyor.
<laughs> Sürpriz değil
Çünkü ona sorarak alacağım.
mi? Sormadan alsan daha iyi değil mi? Sürpriz hediye.
Ama babam mesela ben de babama iş bilgisayarı alacağım. Ama babam şu an duymadı. Babam iş bilgisayarı alacağım ama babamın hangisini istediğini bilmiyorum.
Deniz hadi ayarla.
Hadi bakalım Deniz. Performansını izleyelim senin.
Ben sakız alabilir miyim?
Tabii ki.
Of. Çabuklarımı arıyorum.
Evet, sahne Deniz'in olacak. İsterseniz Alper Bey,
Buyurun.
sizin eklemek istediğiniz bir şey var mı? Deniz'in performansıyla bitirelim istiyorum çünkü.
Bir saniye. Deniz bir saniye. Bir saniye.
Deniz heyecanla bak.
Valla bir saniye. Deniz, Deniz, bir saniye. Valla ben çok teşekkür ederim. Bayağı heyecanlanmıştım ama güzel bir muhabbet oldu.
Biz teşekkür ederiz.
Çok teşekkürler.
Kesinlikle çok güzel oldu.
Çok sağ olun.
Eklemek istediğiniz başka şeyler var mı acaba? Son olarak bizi izleyenlere ne söylemek istersiniz?
Hikayemiz devam ediyor. Dedim.
Peki, biz de sizin hikayenizi sizinle birlikte yol almaya devam edeceğiz. Sizi takip etmeye devam edeceğiz. İlerleyen süreçte belki yaptığınız yeni projelerle tekrar ağırlarız sizi. Çok teşekkür ediyoruz katıldığınız için.
Teşekkürler. Sağ olun.
Denizciğim, sana da teşekkür ediyorum.
Çok sağ olun.
Sen bir şey söylemek ister misin?
Evet.
Ne söylemek istersin?
Bir şey bir de şey. Ben mesela babam hani özgürlük derim ya. Ben çoğu zaman küçükken hep esprili konuşuyordum.
Bence hala esprili bir çocuksun.
Evet.
Yani eskiden o kadar çok espriliydim ama artık o kadar espri yaptım.
Sabaha kadar konuştuk.
<laughs>
Okulda yapıyordum daha çok.
Ne çalacaksın?
İşte bir şeyler.
Hadi.
Tamam.
Peki o zaman çok teşekkürler. Bizi izleyenlere de çok teşekkür ediyoruz. Ve Deniz'le baş başa bırakıyoruz sizi. Hadi bakalım Deniz.
Tamam.
Deniz'ciğim, öpücükler sana. Comanchero. <laughs>
Tamam. Hadi çalıyorum.
Hadi bakalım. Harikasın Deniz. Süpersin. Bravo.
Ha, olmadı. Dur.
Oldu oldu. Çok güzel oldu Denizciğim. Teşekkür ediyoruz. Harikasın Denizciğim.